Ah! Ah!
Eyvah, kırıldı.
Merhaba. Bak, benim ne kadar güzel bir kaskım var. Ne kadar güzel bir araba değil mi? Hadi gezelim. İşte hazırım. Ah! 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 Araba, sen iyi misin?
Ben iyiyim. Sen de iyi misin?
Başımda kask olduğu için iyiyim. Ah! Ama sanırım ayağım kırıldı. Ah! Ay! Ay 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 ay. Ah! Tamir aletleri, tamir aletleri tamam. Yardıma ihtiyacım var, tamam. Tamir aletleri, tamir aletleri, tamam.
Aa, bu Okan'ın sesi.
Yardıma ihtiyacım var, tamam. Yardım edin, tamam.
Okan dayan. Hemen geliyoruz. Testereyi alalım. Penseyi de. Aha, evet. Biraz daha. Hadi bakalım başka ne götürebiliriz. Tamam. Bence matkapı da almalıyız. Çok haklısın. Hazır. Yüklüyoruz. Gel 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 gel. Topla gel. Düz gel. Dur.
Sanırım her şeyi aldık. Hadi gidelim.
Bekleyin. Okan'ın başka aletlere ihtiyacı var. Sağlık aletlerine.
Vay canına. Burada gerekli olan her şey var. Ateşi ölçmek için bir derece. İğne yapmak için bir şırınga. Refleksleri ölçmek için çekiç.
Çocuklar, acele edin. Okan sizi bekliyor.
Haklısın benzinlik. Hemen gidiyoruz. Geliyoruz Okan. Uhuhu, uhuhu. Okan'ı görüyorum. Okan, iyi misin?
<gasps> Tamir aletleri, bana yardıma mı geldiniz? Burada ihtiyacım olan her şey var. Derece. Ateşimi ölçeceğim.
Ateşin var mı Okan?
Ateşim yok. Şimdi bu çekiçle reflekslerimi ölçeceğim. Reflekslerim çok iyi. Demek ki çok ciddi bir durum yok. Ayağımın daha da kötüleşmemesi için iğne yapmalıyım.
Eyvah! Ben iğneden çok korkarım.
Ben de. İğneden korkmaya gerek yok. İşte bitti. Şimdi de iğne yaptığım yere yara bandı yapıştırmalıyım. İşte yapıştırdım.
Şimdi çok daha iyi hissediyorum.
Evet. İyi olmana çok sevindik Okan. Bizi arabayla gezdirir misin?
Hayır çocuklar, bugünlük bu kadar yeter. Bir dahaki sefere kaskımla birlikte dizliklerimi ve dirsekliklerimi de yanımda alacağım. Güle güle.